Merhaba, Kızıl Algoritma'dasın. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutma, olur mu? Desteğin bizim için çok değerli. Bugün seninle yine çok önemli bir konuya derinlemesine giriyoruz. Marx'ın Kapital'inden bir bölüm, manifaktürün doğuşu ve iş bölümü.
Evet, oldukça temel bir konu aslında. Sanayi devrimine giden yolda çok kritik bir aşama.
Aynen öyle. Elimizdeki kaynaklar işte bu 16. yüzyıl ortalarından 18. yüzyıl sonlarına kadar egemen olan üretim biçimini, manifaktürü anlatıyor. Zanaat üretiminden nasıl farklılaştığını, iş bölümünü nasıl kökten değiştirdiğini anlamaya çalışacağız seninle birlikte.
Hı hı.
Amacımız da Marx'ın analizinden yola çıkarak bu sistemin temellerini, işleyişini biraz daha netleştirmek. Hazırsan başlayalım mı? Marx'a göre manifaktür tam olarak nasıl doğuyor?
Şöyle, Marx temelde iki ana yol, iki kaynak görüyor manifaktürün doğuşunda. İlkinde birbirinden farklı ama aslında birbirini tamamlayan zanaatları yapan işçiler var. Bağımsız zanaatkarlar yani. Bunlar tek bir kapitalistin yönetimi altında tek bir atölyede toplanıyor.
Kaynakta verilen o binek arabası örneği bunu çok iyi açıklıyor sanırım.
Evet, evet.
Tekerlekçi, saraç, terzi, camcı gibi bir sürü ayrı zanaatkar. Normalde hepsi ayrı çalışır, değil mi?
Tabii herkes kendi dükkanında.
Ama manifaktürde hepsi tek bir yerde, tek bir ürün için, yani araba için çalışıyor.
Aynen öyle. Başlangıçta belki sadece fiziksel olarak aynı mekandalar, basit bir işbirliği gibi.
Ama Metin diyor ki bu zamanla değişiyor. İşçiler yavaş yavaş eski ustalıklarını, yani zanaatın bütününü yapma yeteneklerini kaybediyorlar.
Kesinlikle sadece araba yapımının belli bir aşamasında çok dar bir alanda uzmanlaşıyorlar. Tekerlekçi sadece tekerlek yapıyor mesela. Saraç sadece koşum takımı. Diğer kısımları unutuyorlar.
Yani bağımsız zanaatlar üretim sürecinin parçaları haline geliyor.
Evet, parça işlemleri diyor Marx buna. İşçiler de parça işçilere dönüşüyor. Artık tek başına o ürünü baştan sona yapamaz hale geliyorlar.
Anladım. Peki ya ikinci yol, o nasıl işliyor?
İkinci yol tam tersi bir başlangıç noktasına sahip aslında. Burada aynı veya benzer işleri yapan, yani aynı zanaattan gelen çok sayıda zanaatkar düşün. Mesela kağıt ustaları ya da iğne yapımcıları. Bunlar yine tek bir sermayedar tarafından aynı atölyede toplanıyor.
Tamam.
Başlangıçta her biri ürünü baştan sona kendisi yapıyor. Geleneksel yöntemlerle yani.
Ama sonra işler orada da değişiyor anladığım kadarıyla.
Değişiyor tabii.
Metin diyor ki iş bölünüyor. O tek bir zanaat içindeki farklı işlemler ayrılıyor, yalıtılıyor, yan yana konuyor ve her işlem farklı bir zanaatçıya veriliyor. Şu meşhur iğne örneği var ya,
Evet, Adam Smith'in de bahsettiği.
Nürnberg'de tek bir usta belki 20 farklı işlem yaparken İngiliz manifaktüründe 20 farklı işçi bu işlemleri yapıyor. Tel çekme, düzeltme, baş yapma.
Aynen öyle.
Hatta zamanla bu işlemler daha da bölünüyor, daha da basitleşiyor.
İnanılmaz bir uzmanlaşma yani.
Kesinlikle.
Başlangıç noktaları farklı olsa da, yani birinde farklı zanaatlar birleşiyor, diğerinde tek bir zanaat bölünüyor, sonuç aynı. Marx'ın deyişiyle organları insanlardan oluşan bir üretim mekanizması ortaya çıkıyor.
Çok ilginç bir benzetme. Peki Marx bu iş bölümünü anlatırken önemli bir noktaya dikkat çekiyor. Diyor ki iş hala bir zanaat faaliyeti. Yani işçinin kişisel becerisi, ustalığı hala çok önemli.
Evet, bu çok kritik bir nokta. Neden bu kadar önemli?
Çünkü bu durum, yani üretimin hala temelde insan becerisine, el ustalığına dayanması, üretimin bilimsel olarak analiz edilip daha fazla rasyonelleştirilmesini engelliyor. Her parça işlem hala bir zanaatkarın eliyle yapabileceği bir iş olmak zorunda. Makineleşme henüz yok ya da çok sınırlı.
Anladım. Yani teknoloji değil, insan becerisi hala sınırları çiziyor.
Aynen öyle. İşçinin ustalığı temel olduğu için her işçi sadece tek bir parça işleve, tek bir fonksiyona uygun hale geliyor. Ve emek gücü ömür boyu o daracık işlevin organı haline dönüşüyor.
Yani işbirliğinin özel bir türü bu manifaktürdeki iş bölümü. Avantajları var tabii ama.
Ama temelde zanaat becerisine dayanması onu sınırlıyor. Gelecekteki fabrika sisteminin önünü açıyor ama kendisi o noktaya varamıyor.
O zaman özetlersek. Marx'a göre manifaktür dediğimiz şey ya farklı zanaatların birleşip sonra kendi içinde iş bölümüne gitmesiyle ya da baştan aynı zanaatın içindeki işlerin paramparça edilmesiyle ortaya çıkıyor.
Hı hı. Evet, iki temel yol bu.
Sonuçta ne oluyor? İş bölümü acayip derinleşiyor, üretim bir mekanizmaya benziyor. Ama
Ama motoru hala insan, yani zanaatkar becerisi.
ve bu da işçiyi tek bir fonksiyona, o mekanizmanın küçük bir parçasına indirgiyor.
Kesinlikle. Bu sadece teknik bir değişim değil. İşçinin konumu, becerileri, üretimle ilişkisi, her şey derinden etkileniyor.
Ürüne ve sürece yabancılaşma başlıyor diyebilir miyiz?
Tam olarak. Çünkü artık bütünün sadece küçük, anlamsız görünen bir parçasını tekrar edip duruyor işçi.
Anlıyorum. Çok düşündürücü gerçekten. O zaman üzerine biraz daha kafa yorman için son bir nokta bırakalım mı sana?
Tabii.
Marx'ın tanımladığı bu durum, hani zanaatkar becerisinin hem üretimin temeli hem de bir sınırı olması durumu, sence günümüzdeki bu otomasyon, yapay zeka, hatta beyaz yaka işlerdeki aşırı uzmanlaşma tartışmalarıyla nasıl bir ilişki kuruyor olabilir?
İlginç bir soru.
Yani geçmişteki o zanaat sınırı acaba günümüzdeki algoritma sınırı ya da yapay zeka sınırı ile karşılaştırılabilir mi? Benzer dinamikler mi işliyor yoksa bambaşka bir şey mi yaşıyoruz? Ne dersin?
Üzerine düşünmeye değer bir soru gerçekten. Belki de tarih tekerrür etmiyordur ama kafiye yapıyor olabilir.